İlçelerde yaptığı programlarla çalışmaları yerinde görmeye, varsa sorunları alanda tespit ederek çözüme ulaştırmaya özen gösteren Vali Şıldak, İvrindi ilçesindeki programında birçok kesimle bir araya geldi. Vali Hasan Şıldak'ın altıncısını İvrindi ilçesinde gerçekleştirildiği ilçe değerlendirme toplantısında iki bin yirmi bir yılında yapılan ve iki bin yirmi iki yılında yapılması planlanan çalışmalar görüşüldü. İlçedeki güncel çalışmalar ve yeni talepler ele alındı. Vali Şıldak, İvrindi'nin kendine has özelliklere sahip altmış dokuz mahallesiyle büyük bir ilçe olduğunu söyledi. Anadolu İmam Hatip Lisesi toplantı salonunda yapılan toplantıda ilçede yapılan çalışmalar, yürütülen projeler, sorunlar ve talepler görüşüldü. İvrindi Kaymakamı Mevlana Kürkçü ve İvrindi Belediye Başkanı Yusuf Cengiz'den ilçeyle ilgili genel bilgileri alan Vali Şıldak toplantıya katılan kurum müdürlerinden ilçedeki sorumluluk alanlarında yapılan çalışmalarla ilgili kısa bilgiler almak üzere tek tek söz verdi. Sorunların bizzat sonuca ulaşması için karşılıklı görüşmelerin yapıldığı toplantıda altyapıdan eğitime, sağlık hizmetlerinden tarım ve hayvancılığa kadar birçok konu ele alındı. Mahallelerinde yaşadıkları sorunları aktarmaları için mahalle muhtarlarına da söz veren Şıldak, değerlendirme toplantıların sonuç odaklı çalışmalar için çok verimli olduğunun altını çizdi. Vatandaşın sözcüsü olan muhtarların her türlü talebini dinleyen Vali Şıldak, sorunların çözüme ulaşması yönünde çalışmaların yapılacağını söyledi. Vali Hasan Şıldak, İvrindi ilçesinde gerçekleştirdiği programı kapsamında Karaçepiş Mahallesi'ni ziyaret etti. Ziyaretinde ilgiyle karşılanan Vali Şıldak mahalleliyle sohbet etti, taleplerini dinledi. Kamu kurumlarının temsilcilerinin de bulunduğu ziyarette mahallelinin taleplerinin karşılıklı olarak görüşülmesiyle oldukça verimli geçen program dolayısıyla Karaçepiş Mahallesi sakinleri Vali Şıldak'a teşekkür etti. Vali Şıldak Karaçepiş Mahallesi sakinlerine güler yüzleri ve misafirperverlikleri için teşekkür ettiğini dile getirdi. Devletin bütün imkanlarını mahallelere yansıtmaya çalıştıklarını sözlerine ekleyen Şıldak, sağlık, birlik ve beraberlik sağlanırsa hizmet akışının daha da güç kazanacağını söyledi. Programlarında ve ziyaretlerinde şehit aileleriyle bir araya gelmeye özen gösteren Vali Şıldak, İvrindi ilçesi Karaçepiş Mahallesi'nde bulunan Şehit Piyade Onbaşı Tuncay Özdemir'in ailesini de ziyaret etti. Vali Hasan Şıldak Balıkesir genelinde yaptığı programlarda esnaf ve vatandaşlarla da sık sık bir araya geliyor. İvrindi programı kapsamında çeşitli ziyaret ve incelemelerde bulunan Vali Şıldak, Zübeyde Hanım Caddesi'ndeki esnafı ziyaret etti. Ziyaretinde ilgiyle karşılanan Şıldak esnafla sohbet etti, hayırlı işler ve bereketli kazançlar diledi. Vali Hasan Şıldak, İvrindi ilçesinde bin dokuz yüz on beş yılında yapılarak eğitim öğretime başlayan, Kuvayi Milliye döneminde erzak deposu olarak da kullanılan ve ilçenin ilk ilkokulu olma özelliğini taşıyan Gazi Evrenos İlkokulu'nda devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Tarihin izlerini taşıyan binada yapılan çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı.